Yeni bir Okuma Zamanı programından merhabalar sevgili seyirciler. Bugün sizlerle hepimizin, yeryüzündeki bütün insanların şöyle ya da böyle duyduğu, öğrendiği, gördüğü, seyrettiği, okuduğu bir eserle başlamak istiyorum. Biraz çocuk hikayesi. Diyeceksiniz ki ya kardeşim işini gücünü bıraktın da artık çocuk masallarıyla mı uğraşıyorsun? Evet, bir yönüyle çocuk masalı bir dünya klasiği, bir yönüyle hiç de çocuk masalı değil, İçinde derin anlam katmanları bulunan bir kitaptan bahsedeceğim. Kitap ama birçoğumuz kitabını okumasak bile filmini izlediğimiz bir şeyden bahsedeceğim. Nedir o? Hepimizin belki öyle ya da böyle aşina olduğumuz Wizard of Oz, Oz Büyücüsü. Bunu belki bu isimle bilmiyor olabilirsiniz ama hemen size şöyle bir tabloyu göstereyim. Yani bir genç kız, o genç kızın bir köyde, bir kasabada yaşadığı bir macera. Özellikle Kansas'ta yaşadığını biliyoruz ama onu hatırlamayabiliriz. Daha sonra bir seyahat, bir fırtına sonrası bir ev yıkılır, bir yere gelir, bambaşka bir boyuta geçer. O boyuta geçtiği yerde karşısına bir cadı çıkar. Bu cadı bize anlatılan hikayeye göre iyi cadıdır. Bu iyi cadının bize söylediği bir şey olur. Der, der ki siz sorunlarınızı, problemlerinizi çözebilmek için Oz büyücüsüne ulaşmanız lazım. Seyahate çıkar, yolculuk başlar. Yolculuk esnasında işte tam bunu söylediğim zaman aa ben bunu çocukken seyretmiştim veya defalarca görmüştüm diyeceksiniz. Bir teneke adam yanında, bir korkuluk adam yanında, bir de bir arslan yanında. Bir korkulukla, bir teneke adamla, bir arslanla Oz büyücüsünü aramaya çıkan bir genç kızın hikayesi. Hemen herkesin, yeryüzünde herkesin bildiği bir hikayedir ve bu aslı bir kitaba dayanır. Önce bir kitap olarak yazılmıştır ama sonra devamı da yazılmıştır. Ben size göstereyim. Şöyle bir sevgili seyirciler, bir set halinde satılıyor. Beş kitap halindeki seti çok meşhur. Ben de şahsen bu setten istifade ediyorum. Tek bir eser içinden göstermek istersem sevgili seyirciler, işte o da tek hikayenin bu beş kitabın, aslında toplam on beş kitap olan hikayelerin bir e, aşağı yukarı beş cilte sıkışmış kitabına bakacak olursanız e, Oz Büyücüsü hikayesi bir koleksiyondur. Ama başlangıcı özellikle bin dokuz yüz yıllarda, bin dokuz yüz yılında yazılmasına rağmen, yazılmaya başlamasına rağmen daha doğrusu bin dokuz yüz otuz dokuzda sinema filmi yapıldıktan sonra bir artık bir dünya klasiği haline gelmiştir. Bir seyahati anlatır. O seyahat içerisinde kimine göre bir çocuk masalı, hiç de bir masal içinde mesajı olmayabilir ama benim de şahsen inandığım hiç de masal değildir. Masal içinde masaldır, masal içinde gerçektir. Gerçek içerisinde bir takım göndermelerdir, temalardır ki bizim bu programda arayışımız insan gerçeği, toplum gerçeği ve bireyin eşya ve kainatla ilişkisi diyebileceğim bir platform üzerinde kitapları konuşuyoruz. Bu kitap bir klasik mi? Klasik. Neden klasik? Çünkü evrensel mesajlar içeriyor. Neden klasik? Çünkü her birimizin çocukluk dünyasında, gençlik dünyasında eğer derin anlamına vakıfsak hala bugün bizim dünyamızda ilerleyen yaşlarımıza rağmen önemli mesajlar olan bir kitaptan bahsediyoruz. Önce kitabın özetini biliyorsunuz. Kitabın en azından sinema versiyonuyla başlayalım. Kitabın kendisi çok değerli. Mutlaka Türkçemizde de var bu. Ama kitapla beraber film bir klasik sevgili seyirciler. Muazzam bir film. O günkü şartlara göre imkanlarda zorlanarak, hatta buna dair çok şehir efsaneleri de vardır. İşte teneke adamın zehirlendiği, efendim oradaki rolü oynayan e, kızcağızın bir takım sıkıntılara maruz kalması, cinsel taciz başta olmak üzere bazı o günkü şartlarda bazı sıkıntılar yaşadığına dair şeylerin anlatılması, konuşulması. Bunlar olmuştur, olmamıştır. Evet, bunlar bizim ama çok konumuz değil. Esas konumuz nedir? Bizim bu romanda anlatılan e, tema nedir? Bu tema neden kalıcıdır? Ve bu kalıcı temanın sinemaya düşen, beyaz perdeye düşen versiyonlarında biz neleri irdeleyebiliriz, neleri inceleyebiliriz, hangi konularda derinleşebiliriz? Şimdi düz baktığınız zaman sevgili seyirciler, enteresan bir seyahattir. Dediğim gibi bir genç kız, genç kız bir, bir yönüyle bir masumiyet ifadesidir. Daha gerçeği aramaktadır, evini aramaktadır. En önemli şey budur sevgili seyirciler. Bu kitabın da sinema filmine çevrilmiş bin dokuz yüz otuz dokuzdan beri kuşaklar boyunca seyredilen filmin de ana teması bir şekilde bir fırtınaya maruz kalmış genç bir insanın evini, yuvasını bulma gayretidir. İnsan evini arıyorsa kendini arıyordur sevgili seyirciler. Kitabın özü de budur. Kendini arayan, <laughs> bizim kendi felsefemizde, kültürümüzde de var. Kendini bulan, kendini arayan ve kendini bulan aslında her şeyi bulmuş demektir. Neyse, şimdi kızcağız yola çıkınca yanına bir tane arslan gelir. Arslanın özelliği cesur olmaması. Arslanla tanışıp yoluna devam edecek bir insanın yanına bir teneke adam gelir. Teneke adam kalbi yoktur.
Bir korkuluk adam vardır, bir korkuluk insan vardır. E, onun da aklı yoktur. Şimdi oturup düşünelim sevgili seyirciler. Bir seyahate çıkıyorsunuz. Bir fırtınaya maruz kalmışsınız. Evinizi kaybetmişsiniz. Yakınlarınızı kaybetmişsiniz ve yeniden yuvanıza dönmek istiyorsunuz. Bir seyahate çıkıyorsunuz. Çıktığınız seyahatte sevgili seyirciler karşınıza bir kalbi olmayan teneke adam, bir aklı olmayan e, korkuluk adam, bir de cesaret olmayan bir arslanla karşılaşıyorsunuz. Ve size iyi cadı diye takdim edilen, size sevdirilen, sizi böyle takdir hislerine boğan iyi cadıyla karşılaşıyorsunuz. O da size bir kurtuluş reçetesi veriyor. Diyor ki siz bu yolda gidin, Oz büyücüsüne ulaşın. Oz büyücüsü size evinize nasıl döneceğinizi mutlaka anlatır. Siz de kendi evinize, yurdunuza, yuvanıza dönersiniz. Oz büyücüsüne giderler. Hikaye uzun, film uzun. YouTube'dan da açıp bedavadan seyredebilirsiniz. Oz büyücüsüne ulaşmak için bin bir badireler aşılır. Bunları anlatmıyorum. Siz filme baktığınız zaman veya seyretmişseniz hatırlayacaksınız. Filme baktığınızdan da, baktığınızda da bre bre diyeceksiniz. Ne güzel bir hikaye, ne güzel bir masal, ne güzel bir çağdaş masal diyeceksiniz. Sevgili seyirciler, bu arada parantez içinde söylüyorum. Çağdaş masalları anlamadan günümüz insanını anlamak çok zordur. Bir nesil için Oz büyücüsü neyse, bir başka nesil için, atıyorum mesela şimdi yakın nesiller için e, Harry Potter. Az daha geriye gidin, buna benzer hikayeler var. Çok buraya dalıp çıkmak istemiyorum ama her neslin adeta kalbinde yer etmiş, zihniyetinde yer etmiş bir hikayeler, masallar zinciri vardır. Bu Oz büyücüsü önemli bir masaldır ama içinde derin anlamları vardır. Kendini arayan bir kızcağız, yanında biraz önce vasıflarını saydığım beraber yürüdüğü insanlar veya insan görünümlü varlıklar, onlarla beraber aslında aslanın da orada e, insandır, ileride anlıyoruz. Ve insan aslında kendini aramaktadır. Oz büyücüsüne ulaştığında Oz büyücüsü adı üstünde büyücü sevgili seyirciler, etrafa sisler dağıtıyor, dumanlar dağıtıyor. Böyle bir dünyada duyulmamış bir ses, kalın bir ses, buyurgan bir ses, emreden bir ses ve o ses karşısında, o sis karşısında, seslerin ve sislerin içinde paramparça olan insanlar ve bir umut arayışı. Tepeden bakan birileri onlara bir şeyler söylüyor, kurtarıcı olduğunu ifade ediyor ve bir maske. Aslında genç kızımız bir zaman sonra keşfeder, anlar ki aslında Oz büyücüsü büyücü falan da değildir. Sahtekarın önde gidenidir.
Kullandığı bir maske vardır, arkada, arkada kullandığı bir mikrofon vardır. O mikrofonla sesinin gücünü artırarak, sis perdeleri aralayarak, şu etrafa dumanlar saçarak, böyle bir takım şeyler, görsel oyunlar çizerek ve biraz da illüzyon yaparak insanları kendine hayran bırakır. Peki nedir sevgili seyirciler? Bütün bu hikayenin özü nedir? Önemli bir oranda buna çocuk hikayesi diye de bakıp hiçbir anlamda yüklemeyebiliriz. Yüklemeyenler de vardır. Ama bazı anlam yükleyenler de bazı ipuçları verir. Mesela sevgili seyirciler, Oz büyücüsü aslında büyücü olmadığı halde kendini büyücü gibi takdim eden ve bir maske kullanan ve bir mikrofon kullanan ve yüksek bir yerden insanlara emirler yağdıran siyasetçidir, devleti yönetendir. Devlet dediğimiz mekanizma da tam bu şekilde insanların kalbine korku salarak, insanları hipnoz ederek, illüzyonlarla, çeşitli böyle parlak parlak laflarla kitleleri etkileme sanatıdır. Parantez içinde veil olsun devleti kutsayıp devlete tapınanlara. Devleti çok yukarılarda görüp sivil toplum kuruluşlarını veya insanları, bireyleri onlara adeta kul köle yapmak için çalışan, ibadet edin sakın bununla çatışmayın, tapının buna diyenlere de veil olsun. Çünkü devlet denilen mekanizmanın şöyle bir iki uçucu vardır sevgili seyirciler. Birisi kutsanmış, tapınacak, tanrısal bir varlık, devlet dediğimiz şey. Bir tarafta devleti tamamen düşmanlık vardır. İkisi de bir felsefi temel üzerinden kendine bir gerekçe uydursa bile tam orta yolda şudur. Devlet insan için vardır, devlet birey için vardır. Devlet yalanlarla, manipülasyonlarla veya devleti yöneten kişiler. Devlet dediğimiz biraz daha bir, daha bir şahsı manevi diyebiliriz ama onu yöneten şahıslar ister hükümet, ister yönetici, isterse işte kimse. Başbakan, cumhurbaşkanı, kral, her neyse, sultan. Onların görevi insanlara hizmet etmek olduğu halde insanları kendine hizmetkar kılan bir mantığa büründüğünde zalim sultanlar, zalim melikler ortaya çıkar ki onunla ilgili yazılan, onunla ilgili rivayetten onlarca hadis-i şerif vardır. Nereden nereye geçtin diyeceksiniz ama ne yapayım sevgili seyirciler. Diyorum ki orada anlatılan insanların kalbine korku salan, bana ibadet edin diyecek kadar veya benim her sözüme itaat edin, bana itaat etmeniz şarttır diyecek olan aslında elinde de büyüsü müyüsü olmayan çeşitli illüzyonlarla, ki burada medyayı şöyle bir tırnak içinde bir yere yazalım. Propagandayı tırnak içinde bir yere yazalım. Peki kalpsizlikle beraber aklı olmayan varlıklar nedir? Cesareti olmayan arslanlar nedir? Hikayenin sonunda sevgili seyirciler anlarız ki aslında Teneke adamın kalbi vardır. Korkuluğun da kafası, aklı vardır. Arslanın da cesareti vardır. Neye kadar? Kendini bulana kadar. Kendini yitirmişse bir varlık, kalbini de yitirmiştir. Kendini yitirmişse bir varlık, aklını da yitirmiştir. Kendini yitirmişse korkular, hucumat-ı sittenin altında. Hucumat-ı sittenin altında ne diyeceksiniz sevgili seyirciler? Kendini kaybeden adam bir şeye kul köle olmaya ram olmuştur ve kendini bulduğu an cesaretini de yeniden geri alır. Kendini bulduğu an aklını başına toparlar. Kendini bulduğu an, kendisi olduğu an kalbiyle bütünleşir. Hikayenin özü de budur sevgili seyirciler. O yüzden kalıcıdır. O yüzden harikadır. Kuşaklar boyunca seyredilmektedir. Dolayısıyla sevgili seyirciler, kitap aslında otokrasinin bir eleştirisidir. Diktatörlüğün bir eleştirisidir. Sadece diktatörü eleştirmez. Ona aklını teslim eden, ona iradesini teslim eden, ona kalbini teslim eden, o illüzyonun altında ezilen, inim inim inleyen ama inlediğini de bilmeyen, kurtuluş reçetesinin orada olduğunu zanneden, Oz büyücüsünün do- doğru dediğine doğru, yanlış dediğine yanlış, düşman dediğine düşman, dost dediğine dost, iyi dediğine iyi, kötü dediğine kötü diyen adam teneke adamdır. Korkuluk adamdır. Cesareti kaybolmuş korkak arslandır. Hikayenin özü budur. Bu açıdan bakıldığında muazzam bir eserle karşı karşıyayız ve bu aslında bir çocuk masalı değildir. Bir yönle çocuk masalı gibi okursan da istifade edersin. İşte burada on beş tane kitap. Önce ortaya bir hikaye konmuş, sonra versiyonları ortaya konmuş. Versiyonları da çok tatlı, çok harika. O yüzden okunabilecek güzel bir eserden bahsediyorum. Hem kitabını, Türkçemizde de var, hem de filmini mutlaka izlemekte ve izlerken ibret almakta sevgili seyirciler çok büyük fayda var. Benim söylediğim şeylerde böyle yanına eklersiniz izlerken, okurken. Aa, bu bir sistem eleştirisi midir, değil midir bakarsınız. Ve insanları, özellikle mazlum insanları devlet eliyle dövmeye kalkan, sonra insanları topyekün suçlu kabul eden, üstten bakacı, bakan, tepeden bakan, sonra da çabuk devlete secde edin, devletin eline eteğini öpün, devletle mücadele edilmez gibi nutuklar çeken insanlara da döner bakarsınız. Senden ne entelektüel olur, senden ne insan olur, ne mütefekkir olur dersiniz. Bunun İslami yönde vardır. Devlet kavramını bir yere oturtmadan devlet yönetimindeki otoriter yapıları, totaliter yapıları, diktatör yapıları veya adil yapıları, adil yönetim biçimlerini böyle bir elle tartıp da sonra halkı doğru yere oturtmazsanız, bireyi doğru yere oturtmazsanız sevgili seyirciler, Hayatın bütün dengesi kaybolur. Hikayemizin özünde de insanlar yuvalarına döndüklerine, evlerine döndüklerinde kendilerini bulurlar. Üfürükçü ve korkutucu büyücülerin etkisi altında kalmazlar. Bu aslında modern, çağdaş bir masaldır ve bu masalın altında çok büyük hikmetler vardır. Değerli seyirciler, madem Oz büyücüsünden bahsettik. Bu Oz büyücüsü bin dokuz yüzlerde, bin dokuz yüz yıl, bin dokuz yüz yılının başında başlıyor, sonra ard arda ard arda eserler yazılıyor dedim. Bir de Oz büyücüsünün bir altında bir hikaye var sevgili seyirciler. Geçen yıl Oscar adaylarından önemli bir filmi hatırlayın. Önemli bir film. Wicked. Kötü Cadı. Kötü Cadı'yı önceleyen bir roman yazıyor. Önemli bir şey bu sevgili seyirciler. Yani adamın birisi bir eser yazdığını düşünün. O eser kuşaklar boyunca okunuyor. Fakat daha sonra bin dokuz yüz doksan beşte bir yazar bir dakika diyor. Peki bu fırtına kopmadan, bu kızcağız bir evi, eviyle beraber Oz büyücüsünün diyarına düşmeden, karşısında iyi cadı diye tanıtılan Glinda ile karşılaşmadan, kötü cadı diye anlatılan Elphaba ile karşılaşmadan, acaba bunun bir önceki safhası nedir? İyi gerçekten iyi midir, kötü gerçekten kötü müdür? Çok ilginç bir şekilde öyle bir eser yazıyor ki yer yerinden oynuyor. Bu da bir klasik haline geliyor. Wicked kitabı çok satıyor. Bunun üzerine Broadway bunu sahneye taşıyor. Yani size şunu da söylemeden edemeyeceğim. iki bin üç yılında başlayan tiyatro eseri yirmi iki yıldır oynuyor. Şöyle bir baktım notlara, dedim ki bu ne kadar oynamış? yedi bin beş yüz kere gösterimde ve hala tıklım tıklım. Ve on milyondan fazla seyirciye ulaşmış ve hala oynuyor. Kapalı gişe oynuyor. Şimdi öyle olunca ben de merak ettim başka ne oyunlar vardı diye. Phantom of the Opera, opera yani operadaki hayalet diye bizim de bir ara Türkiye'de de meşhurdu. Sevgili seyirciler, bu yeni bitti, yeni şey yapıldı, sahnelen, sahneden kaldırıldı ama bin dokuz yüz seksen sekizden iki bin yirmi üçe yani otuz beş yıl oynuyor. Tıklım tıklım. Baktım kimler var? Ya Lion King. Hani bu Aslan Kral filmini de izlediniz ya. O film, o da aslında bir e, tiyatro eseridir. Tiyatro eseri bin dokuz yüz doksan altıdan beri oynuyor. Önümüzdeki sene otuzuncu yıl kutlaması yapacaklar. dokuz bin defa gösterilmiş. Sevgilisi on üç milyon küsür insan izlemiş.
E, Les Miserables var, hani bu illa da Broadway değil. Broadway'de de oynadı. Broadway'deki sayıyı bir kenara bırakıyorum. Oynadı uzun yıllar sonra e, ayrıldı. Yeniden gelir mi gelmez mi tartışıyor e, New Yorklular ve Amerikalılar. Ama İngiltere'de Les Miserables, yani Sefiller, Victor Hugo'nun Sefilleri önümüzdeki sene sevgili seyirciler kırkıncı yılını kutlayacak. Pardon, bu sene kırkıncı yılını kutlayacak. Hala tıklım tıklım. Peki bizim Türk tiyatrosunda böyle şeyler yok muydu? Hani şimdi size şunu da söylemiyorum. Batılılar çok tiyatroya çok düşkün, çok iyi seyrediyorlar. Tıklım tıklım sinema, tiyatro salonları doluyor. Bizde hiçbir şey olmuyor demiyorum. Bizim de böyle oyunlarımız vardı. Cibali Karakolu bin dokuz yüz elli birde başlıyor, elli yıl oynuyor. Lüküs Hayat bin dokuz yüz otuz üçte başlıyor, bin dokuz yüz seksen dörde kadar otuz yıl oynuyor. Keşanlı Ali Destanı bin dokuz yüz altmış dörtte başlıyor, on yıl oynuyor. Bunlar da kapalı gişe oynuyor. Ama bugün öyle oyunlar var mı? Öyle oyunlar olur mu? Bakmak lazım. Sanatçılarının birer birer Türkiye'den kaçıp kurtulmaya çalıştığı bir ülkede, yazarlarının hapishanelerde süründüğü bir ülkede böyle bir şey olabilir mi? Neyse, bu parantezi kapatıyorum. Wicked'e dönüyorum. Wicked tiyatroda oynadı sevgili seyirciler. İşte filmi tiyatroda iki sahne üzerinden oynanan, iki perde üzerinden o şeye sadık kalmış. Birinci perdeyi geçen sene Oscar'a aday olarak oynadılar. Herhalde anladığım kadarıyla ikinci perdeyi de ikinci bölüm olarak, zaten birinci bölüm diye hemen filmin başında ilan ediyorlar. Ama ikinci bölümünde herhalde bir iki sene içerisinde çıkacak. Onu da izleyeceğiz. Olayın özü de şu sevgili seyirciler. Orada Wicked dedikleri bir kahramanımız var. O kahramanımıza kötü cadı deniyor. Kötü cadı. Peki hakikaten kötü cadı mıdır? Esas üzerinde durulan şey budur. Ta geriye dönerek yıllar sonra bir yazar bir dünya klasiği haline gelmiş, sinemasıyla, kitabıyla dünya klasiği haline gelmiş Oz büyücüsünün öncesine gidiyor ve diyor ki senin kötü dediğin acaba kötü müdür, iyi dediğin iyi midir? Çok da anlamlı bu yaklaşım sevgili seyirciler. Neden anlamlı? Az önce söyledim. Oz büyücüsünün sahtekar olduğunu, siyaseti temsil ettiğini, devleti zorba güçle yöneten idarecileri temsil ettiğini, insanları uyuttuğunu, hipnoz ettiğini, korkuttuğunu, olmayan şeylerle, illüzyonlarla bir takım şeyleri gerçekleştirdiğini anlattım. Eğer durum buysa, kötüye kötü dendiği için acaba gerçekten onlar kötü müdür? Hikayemize bakıyoruz. Aslında iki cadı, yani iyi cadı diye anlatılan, kötü cadı diye anlatılan İnsanlar geçmişte dost. Ama kötü cadının bir özelliği var. Dünyaya geldiği zaman yeşil tenli geliyor. Sevgili seyirciler, bunda anlam ne olabilir? Yazar farklılık üzerinde duruyor. Farklıysanız öteki oluyorsunuz. Farklıysanız dışlanıyorsunuz. Farklıysanız düşman ilan ediliyorsunuz. Farklıysanız şeytanlaştırılıyorsunuz. Ve onun üzerine bir hikaye kuruluyor. Aslında biz Wicked'de izlediğimizde, baktığımızda görüyoruz ki Wicked kötü bir insan değil. Tam aksine iyi bir insan ama dışlanmış, aşağılanmış, horlanmış ve yaftalanmış bir insanı temsil ediyor sevgili seyirciler. Ve hikayemiz aslında bize bir şey anlatıyor. Resmi söylem kimi zaman bazı insanları, bazı kişileri, bazı grupları, bazı toplumun parçalarını size karşı doldurabilir, şeytanlaştırabilir. Sizin bu genel söyleme ayak uydurarak kötü denene kötü demeniz, iyi insana da iyi insan demeniz, yani iyi diye size takdim edilenleri iyi kabul etmeniz ve hiçbir eleştiriye girmeden, hiçbir araştırmaya girmeden, hiçbir soruşturmaya girmeden her söyleneni ezberlercesine kabul etmeniz ve ezber bozmayı aklınızın ucundan bile geçirmemeniz sizi bir robot haline dönüştürebilir. Burada hikayemiz çok enteresan. Aslında insanların farklılıklarından dolayı bir dönem diğer insanlar tarafından nasıl kötüye, kötü yaftasıyla yaftalanacağını anlatıyor. Bence çok anlamlı bir hikaye, güzel bir hikaye. Filmine bayılırsınız. Film de güzel. Tabii ki bir müzikal. Göreceksiniz ki orada aslında iyinin kötü olması, kötünün iyi olma ihtimali vardır ve bunlar üzerinde insan hakikatine eğilmek, düşünmek insanoğlunun asli görevlerinden birisidir. Evet, hikayemiz bu. Bugün Oz Büyücüsü, Oz Büyücü öncesinde Wicked, Wicked'in filmi, Wicked'in tiyatro eseri. Aralarında farklar var ama ben sinema filmini daha tiyatro eserine sadık kalarak yapılmış. Tabii ki sinemanın getirdiği bir takım avantajların kullanıldığı da aşikar ama tiyatrosu da sevgili seyirciler, yani ancak Broadway böyle güzel, çarpıcı, böyle cezbeli oynayabilir. Işıklar, sahneler, sahne değişimleri, zaman zaman seyircinin yüreğini ağzına getirecek şeyler ve canlı orkestrayla beraber oynamaları. Çok enteresan. Orada bir canlı orkestra bilmem kaç bininci defa aynı şarkıları çalacak, aynı şarkıları müzikalde söyleyecek insanlar ve seyirci buna hayranlıkla izleyecek, bambaşka, her giden bambaşka bir şekilde etkilenecek ve insan gerçeği üzerinde yeni sorgulamalar yapacak.
Evet, evrensel eserlerin temel özelliği de budur. İnsan gerçeğini araması, toplum gerçeğini araması ve aradığı şeyleri eserin içinde en azından ipuçları olarak bulabilmesi. Bu açıdan bu iki eseri de çocuk eseri olmaktan uzakta üzerine tefekkür edilebilecek önemli kitaplar, sinema filmleri ve tiyatro eseri olarak görmekte fayda mülahaza ediyorum. Bu haftalık bu kadar. Biraz sinema, biraz kitap, biraz tiyatro dedik. Önümüzdeki hafta bir başka Okuma Zamanı programında bir araya gelip yine insan gerçeği üzerine okuma notları almaya devam etme temennisiyle hepinize hoşça kal diyorum sevgili seyirciler.